Burcum Başak, mevsimim yaz, sevimim ayaz.
Açmaya hazır on beş tane kreşimiz var. Yıl sonuna kadar bu sayıyı yirmi beşe çıkarabilme kapasitemiz var. Açmayı düşündüğümüz on beş kreşe yönelik bütün alımlarımızı tamamladık. Bütün personel planlamamızı yaptık. Şu anda da eğitimlerini sürdürüyoruz.
Çok sevenler bu tarafa geçsin.
Çok eğlenceli geçiyor gerçekten. Burada çocukların yaratıcılığı mesela iki malzemeyle neler yapabiliriz, ne, ortak yönlerimiz nelerdir, farklılıklarımız nelerdir gibi konuları işleyerek kendi üzerimizden bunları çocuklara nasıl uygulayacağımızı hani uygulamalı bir şekilde öğreniyoruz.
Bu eğitim verirken de Boğaziçi Üniversitesi'nden, AÇEV'den, işte bu konudaki sivil toplum örgütlerinden çok deneyimli bir ekip, e, istihdam ettik.
Çok güzel bir kadrodan eğitim alıyoruz. Gerçekten bu işin ehlileri.
Çocukların sosyal duygusal gelişimine yapacakları katkılar konusunda ipuçları vermeye çalışıyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliği son derece önemli. Farklılıklara saygı konusunu işliyoruz.
Gördüğümüz gibi hani çocukların eşit olması fikri gerçekten çok güzel geliyor.
İstanbul'a hizmet etmek ayrı bir heyecan. İstanbul'un çocuklarına dokunmak ayrı bir heyecan benim için.
İstihdam devam ettiği için, çalışma hayatında hem kadınlar hem erkekler olduğu için kuvvetli bir şekilde açılma yolunda bir irade sergilemeye çalışacağız.
On altı milyon için çalışıyoruz.